Adaylık düşünceniz ve yönetim kurulunuzla ilgili, çalışmalarınızla ilgili kısa bir açıklamada bulunur musunuz?
İlk önce basın mensubu abilerime, arkadaşlarım hoş geldiniz. Ayrıca yönetim kurulu üyelerimiz de hoş geldiniz. Akçakoca Esnaflar ve Sanatkarlar Odası Başkan adayı olarak ve yönetimimle aday oldum. Kongre öncesinde esnafımızı dolaştık. Sorunlarını dinledik ve birçok soruna şahit olduk. Bunları ileride çözüme ulaştıracağız. Ama tabii kanunlar çerçevesinde olmadı. Kaymakamımıza, valimize, vekilimize, yani ulaşabildiğimiz her yere gideceğiz. Gerekli çalışmaları yapacağız. Çünkü Akçakoca'da esnafla Esnaflar Odası arasında bir pek bağlantı yok. Yani gittiğimiz yerlerde daha hiçbir esnaf odası başkanı bir kere bile esnafa girmemiş. Yani çok şeye şahit olduk. Bunlara gerekli çözümleri elimizden geldiğince yapacağız.
Bu ziyaretlerinizde en önemli sıkıntı olarak, en çok size iletilen konu olarak ne geldi gündeme?
En çok sıkıntı pandemi döneminde esnafımız sıkıntı çekmiş. Oda başkanımız hiç gitmemiş esnafımızın yanına. Yani bir maske, bir kolonya, bir dezenfekte bile getirmemiş. Maddi geçtik, manevi destek bile hiç göstermemiş. Bu yüzden esnafımız bayağı bir şikayette bulundu.
Seçime hazırlanırken benim bildiğim ortamın şeffaf olması gerekiyor. Siz herhalde odadan hazırlık için, ön hazırlık için üye listesi istemişsiniz. Bununla ilgili size bir herhalde sunum yapılmamış. Bununla ilgili bir açıklama olacak mı?
Biz listeyi istedik ama listenin kanunen verilmesi yasakmış. Bizde liste yok. Biz kendimiz çalışarak, tek tek üyeleri gezerek, isimlerini alarak, telefonlarını alarak kendi çapımızda bir çalışma yapıyoruz.
Esnaf arkadaşlar neden sizi desteklemeliler? Neden size oy vermeliler?
Esnaflar bizi desteklerlerse daha büyük bir değişimler olacak. Esnaflar Odası'yla esnafın arasında bir kopukluk var. Zaten Esnaflar Odası'nın yapması gereken normal bir prosedür var. Zaten bunların hiçbiri yapılmıyor. Biz bunları zaten yapacağız. Ama artı olarak daha da ilgi göstereceğiz esnafa. Ziyaret edeceğiz, dertlerine ortak olacağız. Her türlü sıkıntısında yanında olacağız.
Evet.
Yani elimizden gelen Allah'ın izniyle ne varsa yapacağız. Canla başla uğraşacağız. Artı biz genciz. Enerjimizi burada tüketeceğiz.